Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Neler hazırladın?
Ee, bu akşam özel haber giriyoruz. Gözaltına alınanların aileleriyle görüştüm. Alınanlar sendikalardan tut, S T K'lardan, üniversitelere kadar toplum nezdinde nüfuzlu kişilerden seçilmiş. Ve aileler bakanın öldürülmesini hükümetin bir fırsata çevirdiğini düşünüyorlar. Bir şeyler dönüyor ama ne olduğunu henüz bilmiyoruz.
Eline sağlık ama bu haberi yapamazsın.
Anlamadım, ne demek yapamazsın?
Yapmayacaksın demiyorum. Yapamazsın diyorum.
Nasıl yani? Yayın yasağı mı çıkarmışlar?
Evet.
Ha, böyle gerekçe mi olur? Halkın huzurunu bozmakmış, soruşturmanın gizliliğiymiş. Sosyal medya ayakta. Herkes her şeyin farkında.
Ben de her şeyin farkındayım. İstersen İstanbul'a geri dönebilirsin.
Ünlü oyuncu çapkınlık günlerini geride bıraktığını, bir an önce evlenip yuva kurmak istediğini belirtti. Hayatta en çok istediği şeyin baba olmak olduğunu belirten Kalaycı, kız ya da erkek fark etmez en az bir çocuk istiyorum dedi.
Ya yeter la yeter kardeş, bu ne ya?
Henüz kendisine anne adayı olamadığından da yakınan Kalaycı,
Gece haberlerine geçmişler.
Kim, Ilgın mı?
arayışta olduğunun da altını çizdi.
He.
La oğlum böyle gece haberi mi olur la magazin gibi?
Ya işte sunuyor bir şeyler ya. Yani yeni geçti herhalde. Bu saatte değildi çünkü.
Ha.
Birçok ilde protestolar olacak. Hazırlanıyorlar. Yayın yasağı sayesinde bir ölçüde seslerini keseceğiz. Ama protestoların boyutları hakkında şimdiden bir şey söylemem mümkün değil.
Suikastın arkasında kimin olduğunu bulamadınız mı hala?
Savaş Bey, şüpheli olarak ele geçirdiğimiz şahısları sorguladık. Ama kimin yaptığına ya da arkasında kimler olduğuna dair bir gelişme kaydedemedik maalesef.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Yakında sonuç alacağımıza inancım tam.
Katili bulamazsak itibarımız beş paralık olur. Uluslararası kamuoyunu, karşı çıkan devletleri ikna etmemiz gerek. Hiçbir şey düzmece gibi görünmemeli. Gerekli desteği sağlamışken herkesi arkamıza alacağız. NATO, Birleşmiş Milletler bu işe kayıtsız kalmayacak. Gerekirse bir katil bulacaksınız bana.
Emredersiniz.
Efendim, muhaliflerle görüştük. Silahları almaya hazır olduklarını söylediler. Yalnız bir an önce harekete geçmezsek ülke içindeki operasyonlarımız sorgulanmaya başlayacaktır. Suikastin Orta Doğu'daki bir takım gizli servislerle bağlantısı olduğuna dair bir açıklama yapmamızın yerinde olacağı kanaatindeyim.
Aldığımız onca adamı gizli servislerle ilişkilendirmekte problem yaşar mıyız?
Tek bir hedef göstermeyeceğiz. Yurt dışında dış politikamıza muhalif birçok hareket var. İşimize yarayacaktır.
Ercüment Çözer. Daha önce tanışmadık seninle. Gerçi şirketlerden aldığı savunma ihalelerinden haberim var, adını sıkça duyuyordum. İşleri Kıbrıs'tan koordine edecekmişsin. Dedikleri kadar var mısın gerçekten?
Vallahi. Ne dediler bilmiyorum.
Ben her şeyi biliyorum. Bir dönem bana muhalefet ettiğini söylediler.
Çıkarlarım çatışmıştır. Yani ben sağ sol ideoloji falan bilmem.
Her devrin adamısın yani.
Hı. İzmir İktisat Kongresi'nden beri her devir bizim zaten. Yani bazıları anlamakta zorlanıyor o kadar.
Bu işi halledemezsen geleceğini tehlikeye atarsın.
Hallederim.
Benim için verdiği sözü tutamayan adamdan daha aşağılık biri yoktur yeryüzünde.
Benim için vardır. Saygısızlar.
Açık sözlü insanları sevmem. Her lafa cevabı olanları da. Bu işi beceremezsen Kıbrıs'ta kal. Rum tarafına geç, bir daha da vatan toprağına adım atma. Anlaştık mı?
Buraya iş yapmaya geldim. Saygısızlığın lüzum yok.
Çıkın.